Arkadaşlar hoş geldiniz. Aa, Aa hoş geldiniz. Aa Akiri kadar. de çek. Merhaba. Merhaba. Nerede Şakir? <laughs> Şakir. Yani, <gördün> mu? <laughs> Aynen. Gel bakalım. Korktu mu yoksa? Yok. Şimdi arabada onsuzca <laughs> oturur. Birazdan Antipas'a geçeceğiz. Ahmet'i yakaladan. <laughs> antipas bizden sonra. <saldır. gülüyor> Yoldan <bakalım>. bulduğumuzu topluyoruz. <laughs> evet. İş bitmez yoksa. Evet, Dora'ya da bugün izin çıkınca fırsattan istifade ettik ve Çıralı'ya gidiyoruz. Değil mi anneciğim? Dora! <laughs> Bu arada içerisine antipas uyguladı Efe. Bunu sen konuş diye biraz şey yaptım. <laughs> anneciğim sen konuş birazcık. Hem arabayı denemiş oluyoruz şu an. Ee, şu an şimdi sıkıntı yok. Gayet rahat gidiyoruz. Yalıtım malzemelerimizi aldık. Buradan dönüşte artık. Yavaştan yaparım. Depoları başlayacağım. Sıralıya gittiğimizde tekrar video çekelim. Teşekkür çekersin. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet var. Organik Bahçedeyiz. Arkadaşımızın yeri Çıralı. Açık havada çocuk uyutma keyfi. Nasıl geldi?

sıralıya yolu, yolu dışına olursa gel. Hoş geldiniz. İstanbul'dan misafirlerimiz. Evet, Korona Corona <laughs> partiye hoş geldiniz. <laughs> ve Metin Yıkmaz. Bestevnay. Ikmaz. Ikmaz ailesi. Evet. <laughs> Artık kaptan. Gelme işte. Gelmeseydi iyiydi. Şey Sucuklarımızla uğraşıyor. Aytu tam şey oldu. Düğün de böyle kameraya çekiyorlar ya. Herkes böyle doğru. Aynen. Bir anda herkes buruşuyor. Annem, annem, annem babayı. En çok beni çek. Ten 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 ten. Ne yapıyorsun? Süper Mario'nun bizim duyunca niye böyle oluyor? Evet hocam. Evet, Güray da geldi. O da bu bahçenin sahibinin kardeşi. Evet. Yani bu bahçenin sahibi sayılır. Selam çakalım Güral. Selamünaleyküm. Herkese selam.